Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 18 Eylül 2020 günlerden Cuma. Hepinizin cuması mübarek olsun. Hepinize hayırlı cumalar dilerim öncelikle. Ve hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Biliyorsunuz gündüz yarışlarını vermiştik Bursa'da birinci ve ikinci altılı ganyan şeklinde. Yine akşam İstanbul'da 10 koşuluk program var. Burada da sırasıyla İstanbul 1. ve İstanbul 2. altılı ganyan analizlerimi vereceğim diyerek ben analizlerime geçeceğim. İstanbul'da 10 koşuluk program var. 1. altılı ganyan programın 1. koşusuyla start alacak. 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı 5 yarışı. Arkadaşlar esasen burada çok tuttuğum bir isim var. Sayın Bilal Camuz'a ait Uçan Bey temsilcisi 4 numaralı Yamaç Bey'i özellikle son yarışın tekrar etmesi durumunda burada çok etkili olacağını düşünüyorum. Yarışı kazanmasını bekliyorum. 4 numaralı Yamaç Bey isimli safkan bugün Ercan Çankaya idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim, kötü koşması durumunda sıkı rakip olmasını beklediğim 5 numaralı Efes'li Halil'de bugün Gökhan Kocakaya idaresinde beğenimi kazanan isim oldu. Bu iki safkan dışına çıkması durumunda 1 numaralı Yeğenim Toprak Ayhan Kurşun idaresinde piste çıkacak Oymak Bey'in tayı 1 numaralı Yeğenim Toprak'ta bu yarışta etkili olacak isimdir. Yine 7 numaralı Süslü Güzel ve 3 numaralı Yalvaçan benim daha sonra bu koşuda tuttuğum safkanlardır diyerek ben Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. Arkadaşlar bu ayakta da öncelikli ismim 4 numara Green Shadow. Gerçekten son yarışında grupvari safkanlarmış gibi koştu. Beden dilini çok beğendim. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak Nearly Green'in tayı 4 numara Green Shadow benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine 2 numaralı Big Father Mevlid son yarışında altıncılığında çok beğenimi kazandı. Çok hırslı bir safkan. 2 numara Big Father Mevlid de benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine Ercan Çankaya idaresinde piste çıkacak 3 numaralı Blue Ribbon. Evet, 6 numaralı Wolf Son Wolf ve yine 9 numaralı Rage Channel isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir arkadaşlar. Burayı da 4, 2, 3, 6 ve 9 şeklinde değerlendiriyorum. Ve birinci altının 3. ayağına geçiyorum. Arkadaşlar birinci altının 3. ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 2100 mesafe çim pistte koşulacak handikap 15 yarışı. Son yarışında sizlere ısrarla vermiştim. Çok kaliteli bir safkan izlenimi veriyor demiştim. Sayın Arslan Aybek'e ait Win Riven Win temsilcisi 2 numaralı Yaşama Sevinci gerçekten çok kaliteli safkan izlenimi veriyor. Güzel işler başaracaktır. Bundan sonra da Allah ayağını düz bastırsın. Ben 2 numaralı Yaşama Sevinci'nin bu grupta, özellikle uygun grupta bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Yine günün banko ismi olarak Gökhan Gökçe idaresinde 2 numaralı Yaşama Sevinci'ni veriyorum. İlk altılılarda sevgili yarışseverler diyorum ve altılı ganyanın 4. ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın 4. ayağı 2 yaşlı İngilizlerin 1300 mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı 3 yarışı devam edecek sevgili yarışseverler. Arkadaşlar burada ben iki safkan önereceğim sizlere. Özellikle çok beğenimi kazanan bir safkan var. Ama yine sizlere bir rakip daha vereceğim burada. Kötü koşması durumunda diye. Ama yine küçük oynayan arkadaşlarım bu safkanı tek atabilirler diye düşünüyorum. Özellikle son yarışında çok hakim, çok sermayeli kazandığını gördüğüm 3 numaralı Raul bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak. Benim ilk şanslı safkanım olacak. Bu safkanın kötü koşması durumunda safkan yazmak isteyen arkadaşlarım 2 numaralı Paroh Boy isimli safkanı kuponlarına yazabilirler. Ve altılı ganyanın 5. ayağına geçiyorum. 3 yaşlı İngilizlerin 2000 mesafe sentetik piste koşulacak handikap 15 yarışı. Burada da öncelikli ismim 6 numaralı Lisbon. Özellikle uzayan mesafelerde etkili koşmasını beklediğim bir isim. Bir Anatoli temsilcisi. Bugün Mücahit Bayır idaresinde önceliği ben 6 numaralı Lisbon isimli safkana veriyorum. Yine 7 numaralı Triple Hooch. Daniel Kaya idaresinde piste çıkacak. Triple Bonus'un tayı 7 numara Triple Hooch benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine 2 numara Dark Phoenix isimli safkan da benim beğenimi kazanan isim oldu. Bugün Ayhan Kurşun idaresinde benim üçüncü şans vereceğim safkan olacak. Yine George Thomas'ın torunu 1 numaralı Kara Yaşar. Özellikle Kadir Tokaçoğlu idaresinde bugün etkili bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Ve 1 numara Kara Yaşar'da ben dördüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 4 numaralı Technical, Sayın İbrahim Aracı'ya ait Natura Khan temsilcisi bu grupla başa çıkabilecek nitelikte bir isim arkadaşlar. Gökhan Gökçe idaresinde 4 numaralı Technical'da benim burada şans verdiğim isimler arasında. Yine Furkan Yüksel idaresinde bu yarışa katılacak 5 numaralı Beykoz ve 3 numaralı Rüzgarhan Bey daha sonra düşünülmesi gereken isimlerdir diyerek altılı ganyanın son ayağına geçiyorum ilk altılılarda. Altılı ganyanın son ayağı 4 yaşlı Arapların 1900 mesafe çim pistte koşulacak şartlı 4 yarışla kapanacak. Burada da yine öncelikli ismim Sancak Bey'in temsilcisi 4 numaralı Efsane Artun. Bugün benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine son yarışlarında Her ne kadar çimde varlık gösteremese de ben çimde de varlık göstereceğine inandığım 2 numaralı Yener, geçmiş koşularında başarılı yarışları vardı çünkü çimde de. 2 numaralı Yener'i ben bugün Burak Haberbek idaresinde ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 5 numaralı İzbırak, grubun kaliteli safkanlarından özellikle bir harika temsilcisi. 5 numara İzbırak'ta Akın Sözen idaresinde ilk 3 safkan içerisinde değerlendirilmeli. Yine 8 numaralı Demir Yıldız, 7 numaralı Hür Reis ve 3 numaralı Barut sırasıyla bu ayağı değerlendiriyorum arkadaşlar ve ufak altılı ganyan analizim de şu şekilde olacak. Biraz acele anlattım arkadaşlar, vaktimiz yok diye. İlk altılıda ben 4 numaralı Yamaç Bey ve 5 numaralı Efesli Halil ilk ayakta. İki safkanla değerlendireceğim arkadaşlar. 4-5 şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında yine 4 numaralı Green Shadow, 2 numaralı Big Father Mevlid, 3 numaralı Blue Ribbon, 6 numaralı Wolfson Wolf ve 9 numaralı Rage Channel isimli safkanları değerlendireceğim. Altılı ganyanın 3. ayağında 2 numaralı Yaşama Sevinci Banko ismimiz. Altılı ganyanın 4. ayağında 3 numaralı Raul yine Banko ismimiz olacak arkadaşlar. Altılı ganyanın 5. ayağında 6, 7, 2, 1, 4, 5 ve 3 şeklinde ve altılı ganyanın son ayağında 4, 2, 5, 8, 7, 3, 1 şeklinde de altılı ganyanın son ayağını öneririm. Sevgili yarışseverler, hepinize bol şanslar dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar.